Evet, ekibimiz Bursa'dalar. Sude Özer ve Burak Keskinci şu an Yonca'nın yanındalar.
Evet.
Yüzleşmenizi istiyorum, görüşmenizi, konuşmanızı istiyorum. Yonca Hanım merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Evet.
Merhaba Fulya Hanım.
Behiye Hanım stüdyomuzda. Behiye abla sen konuş.
Evet, duydum.
Hı hı.
Yonca sen tanıyor musun onu, Canı Behiye'yi?
Yo, tanımayayım, sen dünyaya getirdin, sen tanıyın, sen büyüttün ya.
Sen doğurdun da meme verdin mi kızım, süt verdin mi?
Yo, sen verdin, ben değil.
Vermedin. Mamadan büyüttük. Ben mamadan büyüttüm kızlarımdan. Sen kolayı seçtin.
Fulya Hanım, ben bu kadınla muhatap olmak istemiyorum.
Sen ol ben.
Sadece ben iki kelimeyle sizle konuşup ben bu kadınla muhatap olmak istemiyorum.
Neden olmuyorsun ol canım, neden olmuyorsun?
Hiçbir şekilde. Çünkü onun artık, onun, hayır hayır, çünkü senin seviyene düşmek istemem.
Sen neden olmuyorsun? Kimin çocuğunu kimden almaya kalkıyorsun?
Çünkü sen seviyesiz bir insansın.
Sen seviyesiz olmazsan sakat diyerek sokağa bırakıp da kaçıp gitmen.
Sen seviyesiz bir insansın. Ben senin karakterine inemem.
Kolayı seçip Mustafa'ya kaçman.
Fulya Hanım.
Yonca
Sen kolayı seçtin.
Efendim.
lütfen öyle konuşma çünkü bak 10
Senin gibi.
Başka kocaya kaçtın.
yıldır iki evladına Behiye Hanım bakıyor. Sen 10 yıldır neredeydin Yonca?
Sakat diyerek sokağa bıraktın, sen utanmaz.
Fulya Hanım.
Ha, sen 10 yıldır neredeydin? Neden şimdi almak istiyorsun?
Fulya Hanım, o kadınla muhatap olmak istemiyorum.
Tamam konuş, benimle konuş.
Sadece sizinle iki kelime konuşacağım. Ve onunla hiçbir şekilde konuşmayacağım. O konuşursa kapatacağım.
Sen Behiye'nin neyi sevdiğini biliyor musun? Hangi okula gittiğini gördün mü?
O konuşur ki, o konuşursa senin sayende, senin sayende, senin sayende.
Hiç okula gittin mi? Ne olur ben bırakmadım diyerek bana dilekçe yazmışsın. Dilekçe yazmışsın, abukat tutmuşsun.
Yo, sen sayende.
Kızım 2 tane abukat tutmuşsun sen.
Evet, avukat tuttum.
Sen neyini nasıl sana verilmiş bu çocuk, neden almadın önce?
Evet.
Neden gidip haber salıp anneannene demedin ki babaannene ben acı şu çocukları göreyim diye bana demedin?
Ne? Kim? Ya bir sus, bir sus, bir sus, sus.
Ben susacak bir şey, senden konuşacak hiçbir şeyim yok.
Sana mı dememişim?
Behiye abla bir dakika bir dinleyelim
Çocuklarım.
Ya ben onunla muhatap olmak istemiyorum.
Yonca'yı.
O bir sussun. Bir sussun o.
Yonca niye bıraktın?
Onu bir sustur.
10 yıldır niye Behiye Hanım bakıyor çocuklara? Niye sen bakmadın da o baktı?
Fulya Hanım, biz ayrıldık.
Söyle.
Biz ayrıldık.
Tamam.
Çocukların velayetini babası aldı.
Hayır anneden sendeydi kız.
Akraba evliliği olduğu için
Niye ayrıldınız peki?
Kız sendeydi, niye almadın?
Behiye ablacığım bir dakika durur musun?
hiçbir şekilde bende değildi.
Peki niye ayrıldınız?
Onu bir sustur. Ben o kadınla muhatap olmak istemiyorum bir kere.
Tamam. Behiye abla bir girme lütfen. Neden ayrıldın?
Biz anlaşamadık.
Senin aldattığın söyleniyor.
Biz anlaşamadık, ayrıldık.
Doğru mu Yonca? Senin ihanet ettiğin söyleniyor.
Yalan söylüyor.
İhanet ettin, fotoğrafların var.
Onun oğlu benim üzerime.
Resimlerin var kızım.
Onlar da o adama ihanet ettin, kaçtın.
Evet kocam evlendim, bir de çocuğum var.
Neden aramadın? Çocuğunu niye aramadın?
Ben inkar...
Adama kaçtın, bir çocuk yaptın. Neden aramadın, görmedin? Neden demedin ki ne burada bir iki tane Onurcan her gün altına kaçırıyordu?
Fulya Hanım, bu kadını susturacak mısınız? Ben yayından çıkacak mıyım?
Behiye Hanım, Behiye abla bir dakika dur.
Bir susturun onu.
Yonca buraya çok dolu bir vaziyette geldi Behiye.
Bir susturun onu.
Bak iki evladına 10 yıldır o analık yapıyor.
Onun her zamanki hali, onun her zamanki hali. O boş dolmuş. Onun artık timsah gözyaşları beni kandırmıyor.
Ben
Onun artık yaptıkları, aileye verdiği zararlar, bana verdiği, benim çocuğuma verdiği
senin gibi kara vicdanlı değilim. Kara vicdanlı
Ama bak
zararlar yetti.
değilim.
çocuklarının üzerinde emeği var 10 yıldır.
Senin gibi mi?
Kara vicdanlı değilim ben.
Yonca lütfen evlatlarının üzerinde
Bey Hanım bir dur bakalım, bir konuş.
O sadece emek vermedi.
emeği var.
O ne yaptı? O artık hırs meselesi yaptı, gurur meselesi yaptı.
Niye zoru ne ki Behiye Yonca? Zaten bak zor da bakımları, bir çocuğunun engeli varmış, zormuş. Sürekli altı bezleniyormuş, 13 yaşına geldi geldi.
Fulya Hanım, beni bir konuşturun, beni bir konuşturun. Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Beni bir konuşturun.
Peki 10 yıldır niye Behiye Hanım bakıyor? Seni dinliyorum.
Fulya Hanım, biz oğluyla ayrıldık.
Tamam.
Herkes ayrılıp boşanabiliyor. Ayrıldıktan sonra çocukların velayeti ikisinin de babasının üzerindeydi.
Tamam.
Babasını da arayıp bağlayıp sorabilirsiniz. Oğlu yani sonuçta. Hani annesine mi sahip çıkacak, bana mı yoksa?
Niye
Sonuçta ayrılmışım
Sana çıkar sana.
velayeti baba aldı?
ondan.
Behiye abla girme.
Sana çıkar.
Niye velayet babada oldu peki?
Babası istedi, babası baktı. Çünkü ona benim bakacak durumum yoktur doğa.
Çok küçükmüş o dönem çocuklar.
5 yaşında ya, 5 yaşında ya.
Ondan sonra o bir evlilik yaptı.
O dönem çok küçükmüş ya yani.
Evet, çok. Ya bir
Canım yalan. Ya
Bir dakika Behiye ablacığım lütfen girme.
onu bir sustursun, onu bir sustursun ya. Yeter ya.
kızım Onurcan Ramazan'la mı konuşuyorsun sen?
Çocuklara o baktı. Allah'ım sabır ya.
Sen Ramazan'la mı konuşuyorsun?
Behiye ablacığım bir dakika bir girme, bir dinleyelim Yonca'yı.
Ben çıkayım yayından.
Evet Yonca seni dinliyorum. Velayeti baba aldı peki. Sen bakamadın.
Dediğim gibi baba aldı. Baba baktı. Baba maddi olarak çalıştı. Ha o baktı. Ben demiyorum ki bakmamış, sokağa atmış ki attığını da duyduk zaten. Ben Bursa'ya taşındım, Bursa'ya yerleştim. Ben bir evlilik, evet yaptım ben bir evlilik. Kaçmadım, evlendim. Boşanınca kimle evleneceğim onu ilgilendirmiyor artık. O benim sorunum. Evlendim, bir tane oğlum oldu. Ben eşimi kaybettim. Kendisi benim çocuklarımı 10 senedir bana göstermeyen kendisi. Hatta oğlunu bile şey yapıp hani çocukları görmemesini engelleyen yine kendisi. Ben değilim.
Peki sen şimdi
Sen Allah'tan
Hep görmek istedim.
çalışabiliyor musun?
korkmaz
Hep
Yonca,
yalancı.
sakladı.
Behiye abla dur.
Yalancı kaçıyorsun başka kocaya.
O şu an ne yapıyor?
Gelin oldum deme.
Şu o.
Yalancı. Sen
Sen ya bak.
geldin geçsin stüdyo komşularıma millet.
Dur.
Onun babaannesi çıksın ablam. Çıksın.
Behiye abla bir dakika şunu anlamak istiyorum.
Vicdanca söylesin doğruyu.
He?
Şimdi sen diyor ki 10 yıldır esas o bana göstermedi diyor. Peki, peki.
Evet.
Sen şimdi peki çalışıyor musun? Bakabilecek misin? Senin çünkü evlendiğin ikinci adamdan da çocukların varmış.
Evet.
Sen şimdi bakabilecek misin bu iki çocuğa? Çok zor.
Bir tane oğlum var. Evet, bir tane.
Ha bir tane tam. Diğer iki çocuğa peki bakabilecek misin?
Bakabileceğim. Ben çocuklarıma iyi veya kötü ondan iyi bakacağım. O benim çocuklarımı sadece ezmek için veya bir artık gurur meselesi haline getirmiş. Çocuklarımı sadece maaşı için çocuklarımı istiyor. Başka hiçbir şekilde istemiyor çocuklarımı.
Küçükken büyüdüler 15 yaş.
Maaş için bir dakika.
Başka hiçbir şekilde istemiyor.
Maaş için istiyor diyor çocuk.
Ben maaş almıyorum ki.
Aynen.
Almıyorum ki. Araştırın.
Almak için çaban zaten.
Almıyorum.
Almak için çabası.
Babası alıyor. Almıyorum ki.
Çabası almak
Bir
Araştırın.
için.
dakika. 10 yıldır sen devletten bir bakım parası
Almıyorum.
Zaten babasını onun için
aldın mı?
Almadım.
mahkeme açtım.
Ha?
Almadım.
Bak 10 yıldır almadım diyor.
Araştırabilirsiniz.
Ki biz baktık almadı gerçek.
Hiç almadım. Hiç de almadım.
Almamış yani.
Anladın mı? Babası aldı. Ben bu çocukları halen erkek çocukların altına çocuk işini yapıyor. Allah rızası için bunun kulak cihazı yok. Senin halın vaktin iyiyse kızım bir kulak cihazı aladın geledin. Evinizin arkasında oturuyorum. Bir görerdin onun canı.
Ne? Peki izin verdin mi?
Ne zaman geldin?
Görmeme izin verdin mi?
Ne zaman geldin?
İzin verdin mi?
Sen ne zaman geldin?
Yürü bir git.
Sen ne zaman geldin?
Allah seni bildiği gibi yapsın. Sen kendinden başka kimseyi düşünmeyen bir kadınsın.
Ne zaman geldin? Utanmaz karı. Ne zaman geldin?
Sen kendinden
Yonca, Yonca,
kızının da
Ben de
Yonca rica ediyorum 10 yıldır senin evlatlarına annelik yapmış Behiye.
karakteri bozuk olan ben değil.
Seni çocuklar tanımıyor bile. Senin evlatlarını büyüten bir kadına böyle konuşmamalısın.
Allah seni. Sen Behiye'yi
Çok rica ediyorum.
evlatlarımı bir düşman gibi büyüttü.
okuyor diyerek çıkartmıyorum buraya.
İstediğinden değil.
Halbuki yakında oturuyormuşsunuz.
Yo çıkartsaydın. Çıkartsaydın.
Seninkilerini söyler, eskileri.
Göstermedi bana. Benim çocuklarım ya oğlunu kat, oğlunu bağlayın, oğluna sorun.
Eskileri söyler. Oğlumla belki de birleştin kızım, ne bileyim ben.
Sorun oğluna.
Birleştin konuşuyorsun.
Peki
Ben senin gibi...
lütfen kelimeleri dikkat et Yonca.
O şerefi utanmayı bilmez ki.
Ne olursun yahu.
Allah'tan korksa zaten çocuklarına sahip çıkardı.
Yonca o zaman benim aklıma da şu geliyor. O zaman sen de mi devletten alacağın para için bu çocukları istiyorsun o zaman?
Canım. Almadım, araştırabilirsiniz beyim her türlü.
Bu mu yani? Bir çıkar mı yoksa 10 yıl sonra hasret mi bastı seni?
Almadım hiçbir zaman. O kadın hiçbir zaman.
Evlat hasreti mi bastı seni yoksa sen de mi para için çocukları istiyorsun?
Evlat hasreti olsun arayadı. Anne bana göster abla diye.
Ben para pulu... Bir dakika ben şöyle bir şey yapayım. Ben para pulu istemiyorum. Çocukların maaşı onun olsun. Benim çocuklarımı bana versin.
Kızım ben maaş almıyorum ki.
Benim çocuklarımı bana versin.
Almıyorum. Sen bir gün soradın.
Ya ben sana bak çocuklarımı ben alayım.
Bak
Sordum. Yalan söyleme.
sen
Ramazanlıktayız. Allah'a hesap vereceksin.
amcan beni dinle, amcan Hamza'yı, amcan Ali'yi
Allah'a sen nasıl öleceksin ben bilmiyorum. Sen nasıl öleceksin? Sen nasıl öleceksin?
Behiye abla
ara.
Hangimizin hesabını vereceksin?
üst üste konuşmayalım. Dur.
Ara. Ara, hiç benim korkum sıkıntım yok.
Sen korkacak biliyorum.
Hiç korkum sıkıntım yok benim kimseden.
Peki Yonca
Ara.
Biliyorum korkacak bir şeyin yok,
Yoncacığım
Ara.
utanacak bir şeyin yok.
dur bir dakika. Yonca peki sen bu çocukları hani sen Ramazan'dan yani Behiye ablanın oğlundan ayrılıyorsun.
Gidiyorsun, başka birisiyle evleniyorsun.
Evet.
Sonra neden bir hukuki mücadele vermedin?
Evet.
Velayeti tekrar üzerine almadın.
Evet. Kurban olurum. Neden şikayet etmedi beni?
Niye şimdi böyle bir dava açtın?
Neden beni şikayet etmedi?
Almak istedim.
İstedin değil değil.
Çocukları almak istedim ama vermedi.
Tamam, neden şikayet etmedi?
Ablacığım,
Göstermedi. Çocuklar babasının yanındaydı.
Yoncacığım ne alakası var? Yani bir avukat tutarsın, yani ayarlarsın gidersin.
Tabii.
Evet.
Bu işler mahkemenin kararıdır.
Soradın. Beni şikayet ededin.
Ne alakası var onun verip vermemesi?
İki polisten geledin kızım, kapıma geledin göredin.
Bir dakika. Yani sen niye? Ben
Ya polisten ben normal bir şekilde çocuklarımı 5 dakikada görmek istediğimde izin vermedi zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.